Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. DAGİ Giyim Sanayi'nin bedelli sermaye artırımı ile ilgili kararı biliyorsunuz. Bununla ilgili bugün yapmış oldukları güncel bir yani güncelleme var. Bu da Sermaye Piyasası Kurulu'na bedelli sermaye artırımı için başvuru yaptıklarını duyuruyorlar. Hatta şöyle baktığım zaman özet bilgi bedelli sermaye artırımına ilişkin SPK başvurusu yapılan açıklama güncelleme mi? Güncelleme arkadaşlar. Mevcut sermayeler 43 milyon 300 bin ulaşılacak, yani bedelli sermaye artırımıyla birlikte ulaşılacak yeni sermayeleri ise 150 milyon TL olarak gözükmekte. KAP'a yapılan açıklamaya baktığım zaman 10. ayın 27'si tarihli yönetim kurulu kararı ile 150 milyon TL olan kayıtlı sermaye tavanı içerisinde kalmak üzere 43 milyon 300 bin TL olan çıkarılmış sermayesinin tamamı nakit karşılığı olmak üzere 106 milyon 700 bin, yani %246 arttırılarak 150 milyon TL'ye çıkarılmasına karar verilmiş olup ilgili sermaye artırımına ilişkin Sermaye Piyasası Kurulu 11. ayın 17'si 2020 tarihinde başvuru yapılmıştır. Bilginiz olsun. Zaten DAGİ yatırım için de hayırlı olsun diyelim şayet SPK onay verirse. Ve kamu aydınlatma platformunda daha detaylı olarak da inceleyebilirsiniz. Ve şayet böyle videoların da gelmesini isterseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.